Kirpiğin kaşına da değdiği zaman, kirpiğin kaşına da değdiği zaman, bekletme sevdiğimde vur beni beni, bekletme sevdiğimde vur beni beni. Sevdanın şafağı da söktüğü zaman, sevdanın şafağı da söktüğü zaman, diyardan diyara da sür beni beni, diyardan diyara da sür beni beni.
Elin alnında otların hışırtısına kulak verdiğimiz o geceyi unutma. İçinde çok dönmüş, paslı bir anahtarla gelirdi ölüm sana. Gözlerin o zamanlar bir dua sessizliğiydi. Unutma, halkalanan bir deftere yazdık o geceyi. Harfler belki susar sandık. Bütün kelimeler bizi de ander gibi bakıyordu bize. Unutma, kimselere demeden çözdük iplerimizi. Unutuş dedik sabaha karşı. Dünya uzun bir unutuş. Bir meleğin kanatlarını elledik o gece. Unutma. Sabahına ela bir aydınlıkla veda ettik. Konuştuklarımız değil, sustuklarımız doğruymuş o gece. Sabahına ela bir ayrılıkla veda ettik. Sustuklarımız doğruymuş o gece. Unutma. Benim ördüğüm saçı başkası çözdü dedim. Alaca akşamda hevesim vardı. Yolumda bir kaya duruyor dedim. Artık götür bu şakayık selini. Bir Kürt baladına kar yağıyor her gece. Evdal dedim. Evdal, daha incit kendini. Daha incit dedim. Yıldırım düşür her gecene ki kalbini bir gülle değişmeye alıştın sen dedim. Bir yüzüm yaz, bir yüzüm ayaz, olmamıştı meyvem. Ham kopardın dedim. Sende dolaşan çöl beni de aldı içine. Talibin unutma dedim. Rüzgarın getirdiğini rüzgar götürüyor. On yıl önce, on yıl önce Tanrım öldür dedim. Neden hala bir inip bir çıkıyor göğsüm? Kaldıysa akıt zehrini dedim. Biliyordun, biliyordun düşecektim. Biliyordun olmayacaktım. Biliyordun, biliyordun da neden vurdun nefesin nefesime dedim. Bağışla dedin, parmağını Şeyh Galip'in bir gazeline koyup bitti dedin.
Bazen bir musluk sesine bile uyandı gözlerim. Bazen hiçbir şeye uyanmadı. Senden önce bin cümleye açılan ağzım, senden sonra bir harfe bile uzanmadı. Benden sana ne kaldı bilmedim. Bulutun geçti, rüzgarın geçti, yağmurun geçti. Bütün gün elimde bir dal parçası, ikiye bölüp durdum toprağı. Bir eve döndüm bazen, her gece açık tutulan bir radyo. Bu taşı kaldırmama yardım edecek misin? Bazen, bazen oyuklu bir kayaydım. Bir sığırcık sürüsü geçmeye görsün. Bakır çalığı bir dağdım bazen. Her yangına ateş taşıdım da seni uğurlarken yoluna su döktüm sadece. Üç defa öptüm alnından, üç defa geçtim aşk kelimesinden de artık geçmem harfinden dedim. Bazen gökyüzüne baktım, bazen toprağa. Her taşın gediğinde bilmediğim bir şey aradım. Hayattı, çekiyordu, içine istiyordu bazen. Gitmedim. Bir eve döndüm bazen, boşluğuna akşamlar silkelenen bir eve. Merdiven sayısı değişmeyen bir eve. Bütün duvarlarında su sesi işitilen, su sesi işitilen bir eve. Topuk sesleriyle konuşan bir eve, açılıp kapanan kapılarıyla bir eve döndüm bazen. Dünyaya sığdım da bir yatağa sığmadım bazen. Zamanla sanırım, zamanla iki şey kalacak sana, bana. Nasıl başladı bu yara ve nasıl bitti zamanla? Debeje, debeje, kırık bacaklı bir attan inip bir ocak başına çök. Hep uzaktan bakayım sana. Sönmüş bir dağın kokusunu içime alıp susayım seni. Akıt kalbimi, Kasımo de, Teli de, Zini de. Sabaha kadar yerime sen söyle. Kimse duymaz seni, taşlar duyar de, debeje, dön dolaş, Kürtlerin serin gecesini, baharı çabuk gelen illerden söz et. Hepsi bir kasidede saklı aşkları anlat. Dudağın ıslatıp bir rüyada gezdir beni, debeje. Su bile son damlasını akıtmadan kurumaz. Yoksullukla ayrılığın kokusunu kırk yıl geçmez de, debeje. Üç bahardan beri dilsizim biraz, yerime sen söyle. Yoluna düştüm, bir aşktan başka bir aşka nasıl geçilir de, debeje. Her ayrılığın kar yağışından söz et. Her lafı bana getir, eski aşkların töresini anlat. Memuzini, Siyabendo Hece gibi gömleğini hüzünler evine as. Yine terk et, İki avucunu alıp serinlet alnımı, tel tel ayır uykumu. Debeje, bana nasihat et. Bu zaman o zaman değil de bana, ya da böyle bir şey söyleyip yine kahret. Zaman olur başka şeyler de anlatırım sana. Ama şimdilik can ile, cam ile taş gibi kelimeler dönüyor ağzımda. Debeje, Kasım de, Tili de.
Saçların rüzgarı da tel tel biçende, saçların rüzgarı da tel tel biçende, dudağın dilinden de şerbet içende, dudağın dilinden de şerbet içende. Gönlümde duygularda ateş saçanda, gönlümde duygularda ateş saçanda, ateşten gömleğe de sar beni beni, ateşten gömleğe de sar beni beni.